Bakın ayetin başına oturuyoruz. Aynı ayetten 3 kişi 3 ayrı sonuç çıkarabiliyor. Ama mesela bir kurban örneğini vereyim ben size. Kurban bayramı geldiğinde şuradaki hazirun muhtemelen hiç ihtilaf yaşamadan sabah namazına gidiyor. Kurbanla ortak oluyor. Son derece mükemmel bir uyum, insicam içinde kesiyor, konu komşuya dağıtıyor, bayramlaşıyor, çıkıp geliyor. En ufak bir pürüz çıkmıyor. Bu ittifakı neye borçlusunuz arkadaşlar? Kevser suresinin tefsirine mi borçlusunuz? Kevser suresi üzerinden biz kurban hükmünün ne olduğunu, nasıl kesileceğini öğrenirsek, burada kaç yüz kişi var? 500. 500 tane kurban ritüeli çıkar. Bir kere Kevser suresinden kurban çıkar mı çıkmaz mı o ayrı bir mesele. Venhar'ın ne anlama geldiğinde daha anlaşamayız. Madde 1. 2. Vacip mi farz mı onda da anlaşamayız. 2. Büyüğünden küçüğünden nasıl kesileceğiz onda da anlaşamayız. 3. Biz bu ittifakı, bu uyumu, bu insicamı neye borçluyuz? Yaşayan sünnete borçluyuz. Onun için dinin bence yaşayarak gelen o büyük gelenek, sünnet, zaten bu yaşayan sünnet tarihsel ögeleri kendi içinde, kendi sosyolojisi içerisinde tarih kendi içtihadını kendi kurmuş ve yapmış. İçinde yaşadığınız sosyoloji siz direnseniz de, aksini söyleseniz de kendi içtihadını yapıyor ve size de dayatıyor. Köle alıp satanınız var mı? Cariye edineniniz var mı? Bu kadar ayet boşa mı var bu o zaman Kur'an-ı Kerim'de? Nasıl uygulayacağız Nisa suresi 25. ayeti? Allah kocaman bu kadar ayet indirmiş. Hür kadınla evlenemiyorsanız gidin cariye alın diye. Orada duruyor o ayet ve muhtemelen hatimle namaz kılarken de imam okuyor onu, siz de dinliyorsunuz. 1923'te Atatürk Cumhuriyeti kurdu. Bizim köle pazarı Üsküdar'da, İstanbul'da o zaman kapandı, haberiniz var mı? Bu kölelik pazarının kapanmasını da Müslümanlar olarak biz tırnak içinde gavura borçluyuz. Onların insan hakkı. Evet. Abdülmecit döneminde bu Tanzimat Fermanı ile birlikte yenileşme hareketleri çerçevesinde buna bir engel olalım dediler. Şer-i şerife karşı mı çıkıyorsunuz? Kur'an'da, şeriatta bunun yeri var, cevazı var diye bütün köle pazarcıları isyan ettiler. Daha Cumhuriyet'le birlikte bu fasıl kapandı. Yani daha dün 95 sene önce kapandı bu iş. Köle ne demek biliyor musunuz? Mütekavvim mal demek. Yani alınabilir, satılabilir, kiralanabilir, devredilebilir, ortaklaşa mülk edinilebilir, miras bırakılabilir, her türlü kullanılabilir.
Hatta bir kölenin 3 tane sahibi olabilir, cariye hamile kalabilir, 3 kişi de babalık talep edebilir, yazı tura filan atılabilir. Hocam abartıyorsun. Hiç abartmıyorum. Bak Serahsi'nin fıkıh kitabı Mebsut çevrildi. Gidin bakın onun kitabı Şerike bölümüne, manzarayı görürsünüz. Mideniz kalkar. Şimdi biz bu hükmü Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an bunu hazır buldu. Buna bir değer yüklemedi. Hazır buldu. Hazır bulduğu bir olguyu anlattı. Biz o olguyu değer zannettik. Durumla değeri biz birbirine karıştırıyoruz. Bunu her zaman yapıyoruz. Peygamber Efendimizin Zeynep'le evliliği olgusal bir durumdur. Bu nübüvvetle ilgili değildir. Eğer siz bunu nübüvvet alanına çekerseniz bunun altından kalkamazsınız. Arap kültüründe bu izah edilebilir bir durum. Taberi de etmiş yani. Olabilir, insani olmuş. Ama İmam Maturidi zıplıyor yani. Böyle bir şey olamaz diyor yani. Peygamber Zeynep'i görmüş, etkilenmiş falan filan kölesinden. Böyle bir şey olamaz. Bu namus, şeref, haysiyet kodları bir kere niye? Çünkü yaşadığı kültürle, içinde doğduğu, büyüdüğü kültürle bizde mesela at, avrat, silah mefhumuyla doğmuş bir milletin çocuklarıyız biz. Biz yarın, bak Şeyh Bedrettin bile her şeyi paylaşırım, yarın yanağı hariç diyor. Fakat Arap toplumunda Peygamber Efendimiz hicret yapıldıktan sonra sahabeleri birbirleri ensarla muhaciri kardeş yapınca Sa'd bin Rebi ile Abdurrahman bin Avf arasında bir diyalog geçiyor. İkisi kardeş oluyorlar. Sa'd bin Rebi ensar, Abdurrahman bin Avf muhacir. Diyor ki sana da bir eş lazım. Benim birkaç eşim var. Bunlardan birini beğen, ben boşayayım sen al. Burada bunu diyecek biri var mı içinizde? Zemahşeri bu ayetin tefsirinde diyor ki lem yekun indehum müstenkeran ev müstehcenen diyor. Bu toplumda bu gibi şeyler nahoş, yakışıksız algılanmazdı. Bu toplumun marjları bunu kaldırabiliyordu. Hakikaten de Arap toplumu evlilik, boşanma, eş konusunda Avrupalılara daha fazla benziyor. Bizimkiler, biz daha çok Avrupa'nın Katolik tarafına benziyoruz. Boşandın mı kıyamet kopuyor. Karalar bağlanıyor. Bütün toplum bu hikayenin ortak paydaşı oluyor. Abi öyle yapmasaydın olmazdı, bu iş iyi gider. Ya size ne ya? Ya boşandın boşandın hadi eyvallah. Ya da duygusal batıyorsun falan. Ya tamam ya, bitti. Sen yoluna ben yoluna. Araplar bunu yapıyor hocam. Hazreti Peygamber'e Hazreti Ebu Bekir kızını veriyor. Akşama da kızını istemeye gidiyor.
Şimdi ilişkiye bakar mısınız? Ben senin kayınpederinim, sen benim damadımsın. Aynı zamanda ben senin damadınım, sen benim kayınpederimsin. Allah'tan Resulullah vermemiş, Hazreti Ali'ye vermiş Fatıma'yı. Bu kültür, bizim kültürü din olarak algı. Kur'an-ı Kerim dini mübini İslam'ın kitabıdır. Amenna, ama içindeki muhteviyatın tamamı dine dair değildir. Kültürel ögeler vardır, yerel ögeler vardır, o günün sosyolojisine dair ögeler vardır. Bunlar ayrıştırılacaktır. Son bir örnek daha vereyim. En kritik konudan vereyim. Allah tasavvuru. Cenab-ı Allah Kur'an'da kendini tabir caizse melik, kral gibi tanımlar. Orduları vardır. Tahtı vardır. Bu oturduğunda ayak koyma yeri var ya, kürsü o demektir yani şu ayağı koyduğu yer. Arşı vardır, ofisi vardır. Meleği Ala dediğimiz Bakanlar Konseyi diyeceğimiz bir konsey vardır. Yardımcıları vardır. Kendisi de zaten Melikül Kuddüs, kraldır. Orduları var. Ve kendisi nerededir? E emintum men fissema. Göktedir. Meşhur bir hadis biliyorsunuz. O hadis nedir? Bir cariyeye kızım Allah nerededir diye sorunca ne cevap veriyor? Göktedir. Doğru söyledi diyor, azat et bunu. Göktedir'i sahabe gökte anlamış. Hiç yorum yapmamış gökte. Hatta bu şefaat-i uzma dediğimiz kıyamet günü bütün insanlık helak olacak. Artık bu hesap başlasın diye yas yas yalvaracak. İşte orada hiçbir peygamber inisiyatif alamayacak. Resulullah alacak o inisiyatifi, Allah'a yalvaracak, diyecek ki insanların hesabını ya Rabbi bir an önce başlat. İşte o şefaat-i uzma hadisinde Cenab-ı Allah'ın böyle binlerce meleğin içinde bu tahta ravanla birlikte yeryüzüne ineceğine dair o kadar somut, o kadar hatta Allah'ın böyle ayağını cehennemin üstüne bastığından tutun, baş parmağından, gülmesinden, bunlar yüzlerce hadis var. Ehli hadis dediğimiz zihniyet bunları hiç yorumlamamış. Allah gülüyorsa gülüyordur. Ayağını cehennemin üstüne koymuşsa koymuştur. Bu öyle anlıyorlar. Fakat bizimkiler, bizim ulema zaman içerisinde böyle bir Allah tasavvurunun sorun çıkaracağına kail oluyorlar. Niye? İnsan biçimci bir Allah, insana benziyor.
Bu rahatsızlık yaratıyor. Ama sahabe için hiç yaratmıyordu. Sahabe için tek olsun, bir olsun kafi. İster gökte olsun, ister yerde olsun. Hicri 3. asırda Cehmiye dediğimiz ekol Allah her yerde hazır ve nazırdır dedi diye Ahmed İbni Hanbel bu adama kafir dedi hocam. Allah her yerde hazır ve nazır diye inanıyor diye Ahmed İbni Hanbel buna kafir dedi. Niye? Her yerde hazır nazır olur mu? Gökte diyor ya ayet. Görmüyor musun kardeşim diyor. Sen nasıl bunu böyle sulandırıyorsun? O gün her yerde hazır ve nazırdır demek kafirlik, cehmilikti. Bugün sünnilik oldu hocam. O gün cehmiye ve zanadıka diye geçiyordu o inanış. Bugün sizin inanışınız. Bakın Allah tasavvurundaki değişim dönüşüme bakın. Hicri 3. asrın zındıklığı bugünün sünniliğidir. Çünkü biz nasıl inanıyoruz bugün? Cenab-ı Hak her yerde hazır ve nazırdır. Ahmed İbni Hanbel mezardan kalksa senin böyle dediğini duysa Erreddu alel cehmiye ve zanadıka diye sana kitap yazar. Zındıksın sen diye. Algı değişiyor ama bir şey değişmiyor. Allah dediğimiz mefhum ve onun bir olduğu ve ona bizim kulluk borcumuz olduğu ilkesi değişmiyor. Fakat Allah'ı algılama, tasavvur şekli değişiyor. Şimdi İbnül Arabi'ye sormak gerek. Kur'an'da Cenab-ı Allah'ın bu kadar kendini tanıtan beyanı senin neyine yetmedi de sen vahdeti vücut gibi bir yerlere gittin, savruldun? Şimdi sormak lazım. Yani Muhyiddin İbni Arabi'nin felsefi fantazisi mi azdıydı da böyle vahdeti vücut gibi bir olmadık bir düşünceye doğru savrulup gitti? Savruluş muydu acaba bu? Veyahut birisi onu da yeterli görmedi. Bir de vahdeti şuhudu çıkardılar. İşte bu batıda panteizm, panenteizm dediğimiz anlayışlar. Ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi ben burada Ankara'da bir akademi var. İlahiyat işleriyle uğraşıyor. Bu akademinin bir dergisi var. Ben oraya Allah tasavvurunda, insan Allah ilişkisinde sivilliğin imkanı diye bir yazı yazdım. Sivilliğin imkanı. Yani Allah'la demistifiye edilmiş, senli benli bir ilişki kurmak nasıl mümkün olabilir? Resmi değil. Çünkü kelam ilminin Allah tasavvuru çok resmi, çok diplomat diliyle, Çok mesafeli ve deizme de ciddi katkı sağlayan bir dildir. Çünkü kelam ilminde Allah daha çok ne olduğundan ziyade ne olmadığı anlar. O değil, bu değil, ona benzemiyor, buna benzemiyor derken çocuğun elinden kaçan balon gibi gittikçe yukarı doğru çıkıyor. Çıktıktan sonra da balon bir müddet sonra daha görülmez oluyor. Müşriklerin de aşağı yukarı o kadar yüce ki bizim ona ulaşmamıza mümkün yok. Arada aracı tanrılar kullanıyoruz gibi çok uzayan. Tasavvuf bunu biraz aşağı çekti. Sıcak bir ilişki kurayım dedi. Fakat onun da ben akşam onunla görüştüm. Cenab-ı Allah bugün beni ziyarete geldi falan. O da oradan ölçüyü kaçırdı. Biliyorsunuz ya, evet. Fakat bunun bir orta yolu var. Öyle bir yazı yazdım. Yazı hem yayınlandı hem de derginin editörü beni editör yazısında budadı. Böyle dedi, bu tasavvufun dedi vahdeti vücuduyla ilgili dedi böyle saçma sapan şeyleri buraya yazmış filan. Ben de arkadaşa mail yazdım. Sen Allah mısın da kendini anlatır gibi konuşuyorsun? Senin Kur'an'a göre Tanrı tasavvuru dediğin şey senin tasavvurun. Evladım, senin bugün inandığın tasavvura bundan 8 asır önce Cehmi tasavvuru zındık deniyordu. Haberin var mı? Böyle bir kör, böyle bir ideolojik ön yargılarla, cehaletle, nobranlıkla yüzüyoruz. Demek istediğim, sözlerimi fazla uzatmayayım. 1,5 saat oldu gibi herhalde. Daha uzatmayayım. Gevezeliğin sonu yok. Şöyle bitireyim. Ben bir Müslüman evladıyım. Tarihselciyim. Ve kendi yaşadığım sosyolojiyi baz alıyorum ama buna bir değer katmıyorum. Yani içinde yaşadığım durum insanlığın gördüğü göreceği, geldiği geleceğe nihai tekamül evresidir filan demiyorum. İçinde bulunduğum durum işte yaşadığım durumdur. Bu duruma bakıyorum, ayeti kerimelerle gerçekten bir ilişki kurmaya çalışıyorum. Bakıyorum o ayetin benim dünyamda bir menatı, bir illeti, bir zemini yok. Yoksa yoktur. Çok da rahatsız etmiyor. Ümmeti Muhammed, bana kızmayın ama şimdi çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Ümmeti Muhammed Kur'an-ı Kerim'i tabiri caizse şöyle imbikten süzmüş 6236 ayeti Müslümanlara bu kitap hepi topu nihayetinde maddeler halinde söylesek ne buyuruyor diye maddelemişler, 54 tane farz çıkmış.
54 farz buradan çıkma işte. 54 farz şu değil ya, bu tenzilatlı bir farz değil. Ya 246 idi ulema, bunu kaldıramazsınız diye, hani bu namaz miraç hadisesi gibi 54'e indirmiş değil. Hakikaten Kur'an'ı şöyle silkeleyin, 54, 54, 55 madde çıkar. Başka da bir şey çıkmaz. Bu 50, 54 maddenin de birkaç tanesinde de tedahül vardır. Birbirine geçmiştir. 50'ye bağlayalım. 50 maddelik yükümlü şey. Meal okuyun, siz çıkarın isterseniz. Ne emrediyor bize diye bakın. Siz de aşağı yukarı bir 50 maddelik bir şey çıkaracaksınız. Bu 50 maddenin 50'sini uygulasanız Evliyaullah olursunuz zaten. Dolayısıyla 6236 ayetin pratik hayatınızda çoğunun yeri olmadığını benim burada illa söylemle anlatmama gerek yok. Siz fiili olarak zaten hem yaşıyor hem idrak ediyorsunuz. Ben herhalde söylediğim için bütün şimşekler benim üstüme çekildi. Hocam biz sizin söylediğinizi yaşıyoruz aslında ama biz konuşmuyoruz. Siz işte konuştunuz ondan hapı yuttunuz diye bana böyle biraz da bıyık altından gülerek bakanlarınız da var. Yani söylemesen sen de rahat ederdin. Hocam söyledikleriniz gibi biz de öyle düşünüyoruz ama biz sizin gibi tarihsel falan demiyoruz. İdare ediyoruz.